Herkese merhaba değerli futbol severler. Bugün yine EGA Fast'ın finalindeyiz. Karşımızda Punishers'tan olan İlkin ve onun rakibi dört bir dört bir kullanan Cehenna'dan Mehmet Rıza var. Oyunculara başarılar dileriz. Bakalım şu finalin kazananı kim olur? İzleyelim, görelim hepimiz birlikte. Oyunculara başarılar dileriz. Şimdi menajerler önümüzde. Bakalım. Cristo Valbuena uzun topla kontra ve Zeis'leri var. Hızlı kontratak. Santra'dan başlayan oyuncu Mehmet. Santra taktiğiyle başlayacak mı acaba? Love'dan pas geliyor Casemiro'ya. Casemiro, Love, Love, pas Cruyff'tan geçti. Pellegrini topla. Pellegrini, Pellegrini gidiyor. Pellegrini içeri orta. Olmadı ama sonunda Love, evet bir sıfır. Skor bir sıfır. Koulibaly ile Love'ın kapışmasında Love tabi. Hava üstünlüğünde baya mükemmel birisi. Mbappe yeniden santrayla başlıyor. İlkin pas. Filip Kostic Di Maria'dan geçti, olmadı. Di Maria pas Love'a doğru gelmedi. Skriniar. Pas Casemiro kesemedi. Mbappe tek paslarla geldi. Mbappe. Mbappe ara pası Bruno Fernandes. Bruno affetmez, bir bir. Skor eşit. İlkin çok geçmedi. Çok bekletmedi bizleri ve rakibi Mehmet'i. Skor hemen eşit bir bir. Dakika beş. Maçta iki gol var. Santra taktiği yeni olmadı. Pellegrini Di Maria'yı güzel gördü. Di Maria. İyi orta açtılar. Ortaya kesti defans yerinde. Bruno. Mbappe yeniden atak şansı. İlkinde Pavard kesti. Pavard, Love, Pellegrini, Di Maria, yine Hernandez. Hernandez pas hatası var burada. Love. Love pas Bruno olmadı defans. İyi. Uzaklaştıramadılar yeniden top. Mehmet baskısı var burada ama olmadı. Marquinhos. Sürekli olarak top kaybı var burada oyuncularda. Bruno yeniden atakta bulunuyor İlkin. Dembele. Dembele çift dokunuş var burada. Bruno yine top kaybı. Gvardiol. Evet Vinicius. Vinicius pas yine top kesti. Rodri. Vinicius. Vinicius top kaybı var burada. Evet Di Maria geldi. Di Maria sonunda kanattan ilerliyor. Love'ın koşu yolunda bir pas var. Love Koulibaly. Mükemmel oynadı. Fiziksel anlamda, defans anlamda, hız anlamda bir stoperde ne gerekiyorsa hepsi onda var. Bulunur. Bruno. Güzel gördü Vinicius'u. Vinicius. Aşağıda Love var. Love için ortaya açtı ama olmadı burada. Defans hatası Di Maria iki bir. Di Maria affetmedi. Ortaya açtığı olmadı ama Di Maria kendi pozisyonunu kaçırmadı. Yeniden santradan başlıyor İlkin. Rodri pas Johan Cruyff. Cruyff ara pası Mbappe'ye. Mbappe'nin koşu yoluna pas Mbappe'ye. Olmadı. Benjamin Pavard. Pavard, Di Maria top sekti. Bruno İlkin atakta. Kylian Mbappe. Mbappe Kostic gördü. İyi ortalar keser ama. Yerden pas. İyi düşündü diklemesine ama olmadı. Rodri. Cruyff. Cruyff pas geçmedi Bastoni. Bastoni Bruno yine top kaybı var. Bruno'dan güzel hareketler ama sonuç vermedi. Rodri pas hatası. Hızlı çabuk bir şekilde atağa çıkmaya çabaları var ama hatalar da fazla var. Finallerde böyle hatalar olmaz. Cezayı keserler hemen.
Vinicius, Dembele, Bruno da kaldı top. Love, Pellegrini, Pellegrini Di Maria'yı görmek istedi ama olmadı. Kostic kontratak şansı ilkinde. Punisher oyuncusu şu an atakta Benjamin Pavard. Fransalı defansif bek. Buna izin vermedi. Bruno pas. Pellegrini, Hernandez araya girdi. Hernandez pas. Bruno, Bruno, Mbappe. Cruyff, Cruyff pas geçmedi defanstan. Sonra Donnarumma. Dakika otuz. Donnarumma. Pası Di Maria, Di Maria. Ama olmadı Kostic. Yine top kaybı var. Sürekli olarak her iki takımda top kaybı var. Heyecandan mı neden mi bilemiyoruz. Şu an Kostic iyi orta kesiyor. Kylian Mbappe seken top ve gol. Evet, seken top ve gol. Yine skor değiştiler. Skor değiştiler. Eşit. Mbappe hemen iki iki yaptılar. Love santra taktiği gelir mi? Skriniar araya girdi. Top kaybı var burada Pellegrini. Pellegrini topla. Pellegrini şut kaleci. İzin vermedi. İyi bir pozisyon. Ama olmadı. Kaleci izin vermedi buna. Evet, korner. Korner Mehmet. Korner kullanacak. Bruno'yla. Değişti Di Maria. Solak birisi lazımdı, evet. Her iki ayağı bayağı iyi çalışıyor. Di Maria'nın ters ayakları da var ama Di Maria burada. Ortayı kesti. Kafa. Evet, gol. Gol geldi. Yine Love. Yanlış söylemediysem Love yine sahnede. Bakalım. Evet, Love var. otuz dördüncü dakikada yine Love sahnede. Bruno santra taktiği. Kickoff, evet. Olmadı, Marquinhos devreye girdi. Baya hızlı bir stoper. Pedri. Özür dilerim, Rodri'ydi bu, evet, Rodri. Rodri topu kesemedi Love, evet. Di Maria kontratak şansı. Hernandez mi Love ve Hernandez. Baya hızlı. Ofansif beklerden bir tanesi hızlı. Defansı o kadar da iyi olmasa hızla telafi etmeyi başaran bir defans. Love. Bastoni. Bastoni atağa gelmiş. Vinicius içeride Love var. Ortayı kesti. Kaleci İzin vermedi. Love. Bugün belalı. Sanki belalı. Kafalar hepsi kalede. Yine pas. Yine Love. Evet. Bizi duydu. Bizi duydu. Yine ortayı kestiler ve cezayı da Love kesti. Skor, skor yine değişti. Yine değişti. dört iki. Cruyff. Rodri. Cruyff yeniden ara pası. Pavard izin vermedi. Pavard yeni bir atak şansı olmadı Rodri. Cruyff ilkin atakta Kostic. Kostic bakalım. İçeri orta var. Fernandes olmadı. Dembele önünde kalan top. Şut direkten döndü. Direkten döndü. Son dakikalar zaten ilk yarıda. Bakalım neler olacak. Gvardiol. Casemiro oynadı. Casemiro. Pas, yine bir top kaybı var. Cruyff, Cruyff, Mbappe, Casemiro oraya girdi. Top kesmesi bayağı iyidir. Casemiro'nun en iyi defansif orta sahalardan söyleyebiliriz. Bu arada yine bir kontratak şansı Di Maria geliyor Mehmet. Di Maria ile geliyor. Bekledi, durdu. Takım arkadaşlarını bekledi. Pellegrini pas. Pellegrini. Love'ı gördü. Galiba Love'ı gördü. Hemen ortaya açacaktı ama olmadı. İlk yarı bitiyor dört iki skorla. Gehenna'da Mehmet skorda önde. Biraz görüntü kalitesi var. İdare ederiz. Umarım idare ederiz.
Bakalım Santra'dan İlkin başlıyor bu sefer. Rodri, Cruyff. Cruyff geriye pas. Koulibaly. Koulibaly uzun bir pas. İndirdiler. Cruyff. Top kaybı var. Mehmet atakta şu an. Hızlı çıkma çabaları ama olmadı Koulibaly. Koulibaly yine. Hava pası Mbappe. Mbappe Bruno'yu görmedi burada. Cancelo'ya pas ama Cancelo kontrol. Vinicius araya girdi. Vinicius pas, yine bir kontratak şansı Love'la geliyor. Love pas Pellegrini. Üstte Di Maria var ama olmadı. Defans araya girdi. Rodri, Vinicius. Pas Cruyff kesemedi. Love kontratak şansı Bruno Fernandes ile. Bruno ilerliyor. Bruno, Bruno. Üstte iki oyuncusu var. Bruno ne yapıyor? Pas geçmedi, geçmedi. Love olsa hemen kafaya atardı. Ama yerden pastı zaten. Pellegrini'ye düşünülmüş bir pas ama olmadı. Sonuç vermedi. Dembele. Osman Dembele. Top kontrolü bayağı iyidir. Hızı da iyidir. Vinicius. Pas. Love. Kanata çekilmiş. Skriniar, Skriniar pas hatası var burada. Pellegrini topla. Topu kaptı Pellegrini. Pellegrini dış plase kaleci. Evet. Şansı yaver gitti bu sefer. Olmadı. Olmadı. Kaleciyle göz göze geldiler ama kaleci izin vermedi. Kaleci anında doğru düzgün hesaplamayla kalesinden çıkardı. Evet. Köşe vuruşu burada geldi. Olmadı Dembele. Dembele pas Kylian Mbappe, yine bir kontratak şansı kornerden yakalıyor. Punishers'ın oyuncusu Dembele çift vuruş. Gereksiz. Gereksiz, Pavard izin vermedi. Kontratak şansı Pellegrini. Pellegrini Angel Di Maria. Di Maria ortaya açtı. Love. Direkt. Üst direkte patladı. Evet, şut üst direkte patladı. Olmadı Dembele, yine bir kontratak şansı. İlkinden geliyor. Gvardiol'dan seçti. Pellegrini. Pellegrini güzel bir aşırtmalı pas olmadı. Olmadı Kostic. Kostic. Evet, pas Johan Cruyff'a, Marquinhos. Evet, top kaybı olmadı. Olmadı. Riskli paslar. Riskli paslar bu arada. Bruno Fernandes'in koşu yoluna bir pas. Bruno, Bruno evet. beş iki. Skor yine değişti. Yine değişti. iki ikiden direkt üç tane şut. Bruno Fernandes. beş iki. Skor da önde. Love affetmedi. Bruno Fernandes affetmedi. Evet, değişiklikler var. Maçın efsane isimlerinden biri Love. Sağdan çıktı artık. Leroy Sané var o usta. Bakalım, diğer isimler o kadar da tanıdık değildir ama maçın kaderini etki edebilecek bir kartlar. Evet, tanıdık isimler olmasalar bile özellikleri baya göze çarpandır. Evet, Haaland santra taktiği gelir mi ilkinden bakalım. Şu an morali bozulmuş bir durumda. Ard arda üç gol, defans hataları. Love izin vermedi. Evet, faul var burada. Faul otuz otuz üç metre falan vardır kesin kaleye. Bakalım. Free kick kullanacak Neymar. İyi falsolar verer topa. Neymar. Neymar şut ve gol, mükemmel. Mükemmel bir gol. Evet.
İzlemeye izin vermedi burada Mehmet. Ama mükemmel. Defalarca izlemeli bir gol izledik şu an. Williams pas Leroy Sané. Leroy Sané kanatı iyi gördü. Kostic var. Filip Kostic ortayı açtı. Şut olmadı. Olmadı kaleci, evet. Bakalım. Güzel bir gol. Defalarca izleyebileceğimiz bir gol. İzlemeye değer bir gol. <laughs> Evet, Neymar'la mükemmel. Cidden mükemmel bir gol. Evet, yeniden atakta bulunuyor. Mehmet ara pası, seken top Hernandez'te kaldı. Hernandez. Pavard. Defansta hata var. Evet, Haaland burada affetmez biliyoruz. Evet, biliyoruz. Hepimiz biliyoruz. Affetmez. Fırsatçı golcü kartı zaten. Şurada bir Leo'ya pas. Defans hattı var. Rafael Leo hızlı. İçeri orta, Kevin De Bruyne gelmedi. Gelmedi. Yine bir atak şansı Mehmet'te. Rodri araya girdi. Rodri bugün orta sahada bayağı etkili şu anda. İlkin geliyor. İlkin Chiesa. Chiesa falsolu şut ve gol, evet. beş üç. beş üç burada bağlantı problemi olduğundan dolayı yeniden oyuncular on dakikalık maça geri döndüler. Evet, şu arada bağlantından başka kalite problemi de var. Çözmeye çalışıyoruz. Evet, görmezden geldi üst tarafları. Evet, burada Mbappe, Mbappe, Mbappe olmadı, evet. Görmeden geldi. Buraya kadar defans olmaya çabaları vardır. Mehmet'te Enis'ten üstten mesajlar. <laughs> Evet, bakalım. Evet, defans hatası olmadı. Mehmet iyi sıyırdı. Dembele, Dembele kanatı değiştirdi. Güzel gördü burada İlkin ama Pavard. Son dört dakika söyleyebiliriz. Maç beş üç olarak bitiyor. Evet, son dakikalar kazananı. Evet, Mehmet Cehenna'dan. Son dakika, son şanslar Kostic'e geliyor İlkin. Evet, defans. Defans izin vermedi Rudiger'le. Maç bitti söyleyebiliriz artık. Evet. Şampiyon olan Mehmet Cehenna'dan tebrikler ve başarılar dileriz. Bu kadar. Son dakika, evet, ve maç bitti. Tebrikler.